16 Mayıs'a kadar hayata çok yüksek bakacakları bir dönem. Bir kere çok şanslısınız. Aşkla, keyifle, mutlulukla bakacaksınız hayata. Hobileriniz varsa hobilerinizin üzerine eğilin. Bu alanda biraz cesur olun. Eğitimcilik yönünüz kuvvetliyse eğitim alanlarınız çok açık. Mesela öğretmenlik yapabilirsiniz, eğitmenlik yapabilirsiniz. Bir kursa ya da size mutluluk veren, çok istediğiniz bir hobinizi hareketlendirebilirsiniz. Ama her şeyden öte burası risk alanıdır, spekülasyon evidir. Yani durur durur bir çekiliş yapılır, o çekiliş size çıkacak bu sene 16 Mayıs'a kadar. O yüzden hani kimseyi bir şeye yönlendirmek istemem ama önümüzdeki dönem her tür şans oyunlarından tutun böyle risk alacak her tür işinizde yay ve yükselen yayların hayata bakış açıları yüksek ve şanslılar. Mart ve Nisan aylarında bu şansı üzerinizde göreceksiniz. Çocuklarından yana da şanslı. Mesela çocuk yapmak istiyorsunuzdur bu sene. Adım atın. Çok güzel. Tam da şans ve bolluğuyla gelir o çocuk. Çocuğunuz vardır. Okuluyla alakalı bir karar vermeniz gerekiyordur. Adım atın. Tam bu sene. Çok önemli. Yılın ikinci yarısı yay ve yükselen yayların biraz yemeğe düşkün olacakları ve kilo alacakları bir dönem. Sağlıklarında o kadar zorlandılar ki artık sağlıkta zorlanma yok.
Allah'tan yay değilim.
Jüpiter sağlık alanından geçecek, o yüzden kilo verir diyorum. Hani yemeğe içmeye düşkün olacaklar diyorum. Ama genel itibariyle tiroidlerde bir sıkıntı var, baş dönmeleri, sıkıntılar, yaşadığınız ne varsa Jüpiter'in bu geçişi size çok güzel kapılar aralayacak. Yani iyi hissedeceksiniz kendinizi, sağlığınızın iyiye kavuştuğunu, iyi günlerin karşınızda olduğunu göreceksiniz. Ha, burası aynı zamanda çalışma evidir. Yani çok da çalışacağınız bir dönem 16 Mayıs'tan sonra devreye giriyor. Ailevi konularda önemli sorumluluklar üstleneceksiniz sevgili yaylar. Mesela babanızın, aile büyüklerinizin hayatında önemli sorumluluklar olabilir. Şimdi bu sorumlulukları göz ardı etmeme ve bu sorumlulukları ele alma zamanı. O yüzden hani 7 Mart ve sonrası 2,5 yıl boyunca aile düzeniniz önemli olacak. Size tek bir şey söyleyebilirim. Yay burcu aslında inatçı bir burçtur. Böyle yapıyor gibi.
Yok canım.
Mesela en inatçı burç kim sizce? Oğlak, doğru. İkinci?
Akrep.
Boğa, doğru. Üçüncü? Yay diyebiliriz kesinlikle. Şimdi yayın fanatik bir tarafı vardır. Hele ki sevdiği birini ona kötülerseniz, hele ki istemediği bir şeyi ona yaptırırsanız yay mıh der yapmaz. Yapmaz. Şimdi yaylara niye bunu anlatıyorum? Satürn dik noktalarından geçecek 2,5 yıl boyunca.
Bazı davranışlarını ve alışkanlıklarını gözden geçirmelerine neden olacak. Bu dönem çok önemli dersler öğrenecekler ama bu dersler onların hayata bakış açılarını değiştirecek, onları daha da geliştirecek. Ondan söylüyorum sevgili yaylara. Ama bu sene bolca keyif, aşk, hani iş, sağlık bunlardan yana keyfiniz yüksek. En fazla yakın çevreniz ya da ailevi konularla uğraşacak ve burada önemli sorumluluklar elde edeceksiniz. Buyurun tabii ki.
De yay bu arada. 1,5-2 senedir söylediğiniz gibi vertigoyla boğuşuyorum. Baş dönmesi vesaire. O ne zaman geçer?
İşte Jüpiter 16 Mayıs'tan sonra. Yani 16 Mayıs'tan sonra Jüpiter bu alanlarınızı aydınlatacak. Jüpiter şans, neşe, bolluk ve keyif gezegeni, geliştiren bir gezegen. Bunları değiştirecek. Şimdi çok güzel bir şey söyledi. Uranüs'le birleşen bir Boğa burcu.
Sorun varsa sorsun.
Boğa burcu astrolojide, Uranüs Boğa burcu da 2018 yılından bu yana boğaz bölgesini, tiroidleri, lenf bölgesini, aynı zamanda boyun kasılmaları, tutulmaları, vertigo gibi problemleri tetikleyen bir noktada hareket ediyor. Boğa burcu astrolojide para demek. Aynı zamanda bakın 2018 yılından bu yana paranın düzeni değişmeye başladı tüm dünyada. Kripto paralarla karşılaştık. Başka tür parasal konularda kendimizi güvene almaya çalıştık. Bunlar Uranüs Boğa'da yaşadıklarımız. Aynı zamanda Boğa burcu astrolojide tarım demek, çiftçilik demek, araziler demek. Yani 2025 yılına kadar burada inişler çıkışlar. Çünkü Uranüs devrimlerin gezegeni, aynı zamanda burada ani, hızlı, beklenmedik, sarsıcı olayları da tetikleyebiliyor.
Hala yayı mı anlatıyor?
O yüzden evet 2025'e kadar tüm dünyada para sistemi değişecek. 2025'e kadar tüm dünyada yeme alışkanlıkları değişecek. Evet 2025'e kadar maalesef tüm dünyada sağlık, hormonal sistemimiz, tiroidler, bunlarla ilgili konular değişecek.
Neler konuşuyor şu anda? Yaylar daha çok.
Yapacak bir şey yok, görüyoruz ve yaşıyoruz zaten. O yüzden de merak etmeyin. Jüpiter en azından orada sizi koruyacak, kollayacak. Olur mu? Siz de artık bunu çok fazla dert etmeyeceksiniz kendinize. Oğlaklar.